Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalından birlikteyiz. Panda birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir canavarla karşı karşıyayız. Yine YouTube'da, dünyada yepyeni bir trend bir de Grimace Shake. Dostum biliyor musun dostum, McDonald's'ın yeni içeceği. Aynen şu çocuğun elinde tuttuğu içecek. Karşıya geçiyoruz Grimace'in olduğu yere. Grimace dükkanı. McDonald's doğum gününe özel çıkartmış bunu. Grimace onun maskot canavarıymış. Dedim ki Grimace Shake istiyorum. Bir saniye getiriyorum dedi. Oyunda NPC'ler var. NPC'ler Grimace getiriyor şu anda. İçecek nasıl bir şey hiç içmedim gerçek hayatta. İşte alabilirsin dostum dedi. Aldım. Panda ben içeceğim. Mor renkli canavar burada. Grimace bu. Birazdan bunun storiesine gireceğiz arkadaşlar. İçiyorum ben. Dostum beğendim dostum. Aynen tadı güzel. WC var oyunda. Oyunda tuvalet koymuşlar. Lavabo var. Allah'ım ne yapıyorsunuz? <laughs> Ha, tuvaletler çok dolu. Acaba gaz falan mı yapıyor? Dostum tadı harika değil mi? Tadı çok güzel. Ama bana bir şeyler olmaya başladı. Bana. Dostum bir şey oluyor bana dostum.
2 saat sonra.
Evet arkadaşlarım hoş geldiniz. Hoş bulduk Chain. Chain buraya oturma şeyi koymuşsun. Sinema falan mı izleyeceğiz? Çok açım. Öncelikle bir şeyler yememiz lazım. Grimace Shake mi içsek? Grimace Shake dükkanına gidip. Olur ben isterim. Az önce içtim bir tane, başıma bir şey geldi. Bayıldım gibi ama yemek öyle. Hamburgeri seçiyorum. Dostum hamburger, dostum McDonald's. McDonald's, McDonald's hamburger. Bunların hepsi niye buraya oturdu? Burger, burger, burger diyor. Herkes burger diyor. 0. Evet. Görünüşe göre cheeseburgers kazanmış gibi görünüyor. Aynen hamburger yiyeceğiz. Mutfağa gel. Mutfağa gel. Ve hadi yiyelim. Dostum yiyek dostum. Dostum acıktım. Hadi koş. Mutfak nerede abi? Mutfağa kitaplık diye kim değiştirdi abi ismini? Türkçe kitap yazmışlar. Mutfaktayız. Grimace nerede? Grimace istiyor canım. Grimace'in tadına bayıldım. Roblox karakterim Grimace'e bayıldı. Evet. Herkes oturdu şu anda. Yemek yeme faslımız başlıyor. Bakalım neler olacak. Dostum bana bir tane hamburger ver dostum, benimki bitti. Ya kendin hamburgerini bitiriyorum, benden istiyorum panda. Nasıl vereyim hamburgerimi? Az ye biraz, az ye. Ne oluyor? Şimdi Grimace Shake zamanı diyor. Televizyonda bir şey var. 28-27 Roblox yok edilecek diyor. 25 saniye sonra. Hadi canım. Bu Grimace'in doğum günü. Bu şakayı o hazırlamış olabilir. Grimace bize şaka mı yapıyor? Gel. Dostum tıstım ha dostum. Haydi başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Grimace 8-7 saniye sonra Roblox yok olacakmış. Çok merak ediyorum <laughs> ne olacağını. 3, 2, 1, 0. Televizyon bozuldu.
Gezgin Elizabeth film. Ben Grimace. Grimace bu. Ve bugün doğum günümü kutlayacağım. Grimace'e bakın. Sıkıyorsa içme. Sıkıyorsa içme diyor içeceğini. Sana bunu söylemedim deme. Neyi? Şimdi göstermeme izin verin. Bu içeceği içmezseniz ne oluyor? Ama içmek istemiyoruz. Bir arkadaşını seç. Birisini kurban etmemiz lazım. Panda. Panda sen içersin lıkır lıkır. Dostum ben de seni seçerim, sen içersin. Sen içersin panda, bunun tadına bayıldın. Dostum sen bayılmıştın. Panda seni seçtim. Dostum ben de seni seçtim. Sıfır bakalım inşallah bizden birisi çıkmaz panda. Tebrikler efsane pro pandanız. Dostum ben istemiyorum içmek dostum. Panda içecek ve neler olduğunu göreceğiz diyor. İlk sen içecekmişsin panda. Dostum ben içmesem. Tadına bak, belki güzel bir şeydir. Dostum Grimace istemiyorum. Çocuk öldü. Çocuk aşağı uçtu. Şimdi hepiniz sıradaki sizsiniz. Teker teker içeceksiniz dedi. <laughs> Panda gitti arkadaşlar. Grimace. <laughs> Ya ben nasıl bir oyun? Dostum bana içittiniz, beni öldürttünüz dostum, yok oldum. <laughs> Kaçın. Grimace zorla içeceğini içtirtmeye çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar ya. Adam tepeye çıkmış korkudan. <laughs> İçmemek için geldim oraya, ben de geldim, ben de geldim. Beyler ne yapacağız beyler? Allah panda seni keşke seçmeseydim ya. Abi çok kötü oldu bu. Burada bekleyeceğim. Ha ha ha. Sadece dalga geçtim sizinle. Sizi korkutmak istedim. Benim doğum günü içeceğimi içtiniz diye. Eğer beni bulmak istiyorsanız ipuçlarını ormanda bıraktım. Ormanda ipuçları. Aman Allah'ım. Şey içerek gelirseniz sevinirim diyor. Abi içmek istemiyoruz bunu. Abi nasıl bir şey bu? Dostum ben içtim, gördün ne oldu? <laughs> Grimace. Gerçek. Onu durdurmamız lazım. Herkese içeceğini içtirmeye çalışıyor. Bütün dünyayı kontrol edecek ve herkese içeceğini içtirip bir şey yapacak. Bayılıyor mu insanlar? Ne oluyor? Bir şey oluyormuş böyle herhalde arkadaşlar. Dedi ki o ipuçları ormanda, hadi gidelim. Panda ne hissettin peki? Dostum içer içmez bitti dostum. İlk başta içtik, 2 saat sonra hikaye ışınlandık. Arkadaşlar nasıl bir akım ya, değişik. Mor renkli canavarı durdurabilecek miyiz? İpuçlarını ormanda bulabiliriz. Hadi ilerleyelim. Hadi bakalım bu bölümde, bu oyunda Grimace'i durduracağız arkadaşlar. Bakalım sonunda nereye bağlanacak ve neler olacak. Arkamda kalın. Burası çok karanlık ve korkutucu. Evet, çok korkutucu bir yerden gidiyorum. Zincir şeyini takip et diyor ama biz devam ediyoruz arkadaşlar. İleride bir ipucu bölümü varmış. İpucunu bulacağız. Ev gibi bir şey çıktı. Orman evine benziyor. Grimace içeride olabilir.
FBI kapıyı açtı çocuk aşağıda. Burası bir kabin. İpucu burada olabilir. Hadi içeri girelim. Emin miyiz? Grimace. Burada ipuçları olabilir. Burada bir tane mum buldum. Kağıt var. Kağıtta bir şeyler var. Kitaplar var. Kağıt ve kitap hiçbir şey alınmıyor. Karşı tarafa gidelim. Çocuklar karşı tarafta. Orada da bir şeyler var. Burada defter ve kitapta yazılar var. Hadi şimdi aramaya başlayalım. Grimace ile ilgili ipucu. Grimace ile ilgili ipucu. Rengi mor renkli bir canavar. Tüylü. Aha, buldular ipucunu. Ben yalnız değilim. İlk ipucunu buldunuz. Aptallar, birazdan benim dünyama ışınlanacaksınız. Sizinle orada görüşeceğiz diyor. Ne? Aha, bir şey oluyor arkadaşlar. Benim dünyama ışınlanacaksınız. Sizinle orada görüşeceğiz dedi. Bir çukura mı sıkıştık? Olamaz, onun dünyasına teleport olduk. Bakın, çatı açık, dışarı çıkmamız gerekiyor. Bizi bir zindanın içine koymuş. Ne ara bayılttı da götürdü bizi. Burada açmak için bir düğme olabilir. Kontrol edelim. Her yerde olabilir düğme. Buldu. Kız buldu. Viro buldu. Bulduk. Şimdi ne yapacağız? İşte burada. Basın abi, basın. Tamam. Parkur yapacağız. Şimdi merdivenlerimiz var. Yukarı tırmanalım. Bu benim en iyi bildiğim, en iyi yaptığım işlerden biri. Pandayı yok eden Grimace'i bulacağım ve Grimace'i yok edeceğim. Pandayı kurtarmak için. Çünkü çocuk gitti ya. Keşke seçmeseydim arkadaşlar. Nasıl bir akım bu? Şu anda bütün dünyada popüler ve bütün insanlar bununla ilgili arkadaşlar teoriler çekiyorlar. Yepyeni çıkartmış McDonald's bir içecek ve gerçekten de nasıl bir şey çok merak ediyorum. Gerçek hayatta da içmek isterdim herhalde. Sıfır. Bitiyor. Türkiye'de var mı acaba Grimace? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bakacağım. Pöv, biz kaçtık. Hadi bunun dışında ne olduğuna bakalım. Beni takip edin. Siyah bir kara delik var. İçeri mi girelim? Giriyorum, çayının peşinden geldim. Mezarlık. Güzel. Mezarlığa geldik. Mezarlığa çıktık abi. Burası bir mezarlık. Belki burada da bir ipucu olabilir. Çevrede bir ipucu olabilir diyor. Mezarlıklar var. Çocukların hepsi bir yere doğru koştuğuna göre orada bir ipucu olabilir. Bunlar daha önce oynamış mı acaba? Aynen, bulduk ipucu yerle. İpucu 2. Sizinle dövüşeceğim. Dövüşmeye hazır olun. Shake için diyor. İçeceğini içmeyeceğiz kardeşim. Dövüş başlıyor diyor. Buradalar, savaşın. İki tane adamını göndermiş buraya. Elimizdeki sopalarla Allah verdi dalacağız bunlara. Allah verdi dalacağız. Grimace'in adamları. Ama onun renginde değiller. Canavar zıplıyor abi. Zıplayan canavar yapmıştı. <laughs> Abi canavar zıplayarak kaçıyor. Ben buna döneyim. Vur vur. <laughs> Abi zıplıyor vurdukça. Ölmesin diye. Öyle. Güzel iş takım. Grimace'in arkadaşlarını öldürdük. Hadi Grimace, neredeysen çık dışarı.
Haydi Grimace'i bulalım. Evet, Grimace'i bulmak istiyorum ben de. Bakalım nerede arkadaşlar. Ve bakalım nereye ışınlandık. Grimace Story. Grimace burada. Burada üçüncü bir ipucu var yerde, bakalım. Hemen ipucunu açalım. Grimace ile alakalı ne yazıyor? İki tane seçim hakkım var. Doğrusunu seç. Yanlışını seçersen yandın. İki tane delik var. Hangisi, sol mu sağ mı? Ölmek istemiyorum. Choose left diyor. Sola seçin diyor. Çocukların hepsi oynamış herhalde. Allah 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 Allah. Bismillah. Ölmedim, hayattayım. Ölmedik be kanka. Ama parkur yapacağız büyük ihtimalle karşıya doğru geçmek için arkadaşlar. Storylerin efsanesi parkur. Haydi bakalım, parkurda geçersek Grimace Stories'inin sonuna kadar gelmiş olacağız. Buraya kadar izleyen sevgili takipçiler, beğenmeyi unutmayalım. Bakın Grimace'in sonu nasıl bitecek. Evet, lavlar çıktı. Her zaman olduğu gibi storylerde parkurları geçmeye çalışacağız. Allah verdi, en önden koşacağım. İlk ben kaçmak istiyorum. İlk ben Grimace'i bulacağım çünkü panda gitti. Seçme hakkımız yok. Lavları geçmekten başka çaremiz yok. Çok doğru. Burada bir geçiş yerimiz falan yok. Allah! Koşun abi, Grimace'i yok olacağız abi. Öldüm. <laughs> Candan. 45 Robux'a hemen geri gel. Bu kadar heyecanlı koşma papi ya. Allah'ım nereye geldim? Baştan başlıyorum. Pardon. Geçmişim ben. Geri gidiyordum az kalsın. Heh, geldim. Oy, 4 kişi kaldık. Bir kişi daha gitmiş. 2 kişi daha gitmiş arkadaşlar benimle birlikte. Abi bir anda koşunca <laughs> öldüm arkadaşlar ya. Çocuğa bakın <laughs> yerde. İşimiz bitti, hadi gidelim. Siyah bir delikten geçeceğiz. Ben Grimace Shake istiyorum diyor chatten. Kedi kafa. Herkes düştü. Sadece biz kaldık diyor. Evet. Grimace bunun içinde olabilir. Savaşacağız. Ve galiba Grimace'le karşılaşacağız diye düşünüyorum burada arkadaşlar. Uuu, mor renkli Grimace sen misin? Pandayı yok ettin. İçeceğini bütün dünyayı içitmeye çalışıyorsun. Vallahi bismillah, bir şey diyecek şimdi kesin. Grimace. Bu benim doğum günüm. Ve siz de benim içeceğimden içeceksiniz. Abi istemiyoruz diyoruz, istemiyoruz. İşim bitti Grimace. Seni durdurmaya geldik. Hadi görelim bakalım. El mi yaman bel mi yaman. Hadi bakalım Grimace, sen mi güçlüsün biz mi güçlüyüz? Evet, sağlık yukarıda arkadaşlar. Onu yenmemiz gerekiyor. Elimizde beyzbol sopası var. Evet, gönderiyor. Bakalım gücü neymiş. Kırmızı bir şey atıyor. Tepeden kırmızı ateş topları. Lav gönderecek, lav gönderecek. Çıkın. Hepsi aynı taktiği yapıyor bu story'deki canavarların. Evet, şimdi dalacağız Grimace'e. Allah verdi, yapıştırın abi. Yapıştır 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 yapıştır. Vurun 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 vurun. Oo, hadi. Burada canını yarıya kadar indirirsek. Ah, yapamadık. Çok kötü gönderiyor. Dükkanda ne vardı bakalım bir. Işık kılıcı var. Ne kadarmış bu?
Hadi satın al bakayım. 250 Robux mu? Aman abi. Dükkandan bir şey almayacağım. Arkadaşlar bunu vura vura yenmeye çalışalım. Sabırlı olalım. Hızlıca dalacağız. Şu an en hızlı ben vuruyorum sanırım. Hadi gelin abi. Diğerleri nerede? Hep birlikte dalmamız lazım bunu öldürmek için. Çok az canı kaldı. Hadi vurun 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 vurun. Bir tane daha bitti. Aa çocuk öldü. Ben izleyeceğim diyor. Çocuk öldü. Çık lav gönderiyor. Grimace. Güçlüymüş ha. Çok da zayıf değilmiş. Koşuyoruz arkadaşlar. Allah verdi, yapıştıracağız. Yapıştırın abi. Vur vur vurun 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 vurun. Hadi bitmeden onu öldürmemiz lazım. Yok etmemiz gerekiyor. Hadi. Evet be. Grimace yok edilmişti. Allah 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 Allah, dalmaya gidiyorum. <laughs> Siz kazandınız. Oraya çıkamıyorum. Gitmeme izin verin. Doğum günümde eğlenceli bir şeyler olsun istemiştim. Gitmene izin vermek mi? Kazandık, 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 kazandık. Bir çeşit anlaşma önermeme izin verin. Kazandık, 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 kazandık. Eğer gitmeme izin verirseniz dünyadan Grimace Shake içeceklerini toplattıracağım ve satışlarına izin vermeyeceğim. Yasaklattıracağım diyor. Grimace'i serbest bırak ve de ikincisini seçiyorum arkadaşlar. Grimace'i de içeceklerini de yok et. Hem içeceğini hem Grimace'i yok etmeyi seçiyorum. Üzgünüm dostum. Anlaşma yok. Bu bir sondu. Shake'lerin sonu geldi. Artık içeceğin olmayacak. Ama sen de Grimace. Hem sen hem içeceklerin yok edilmiştir. Üzgünüm. Lütfen hayır. Evet. İçeceğini içtikten sonra panda yok oldu. Ne olduğunu söyle. Bye bye Grimace. Bakalım arkadaşlar, kötü sonla mı bitecek, iyi sonla mı bitecek, belli olmaz bunun ne yapacağı. Ve iyi sonla bitiyor. Allah, öldüm ben. Aa. İyi sonla bitti arkadaşlar story oyunu ama sonunda öldüm nedense, anlamadım. Lobiye ışınlamak için büyük ihtimalle. Evet, Grimace Store oyunuydu. Grimace dediğim gibi yepyeni bir akım. Mor renkli canavar arkadaşlar. Dünyada şu anda inanılmaz trendlerde ve McDonald's'ın yeni içeceği. Tabii ki bunların hepsi bir söylenti. İçeceği içenlerin başına bir şey gelmiyordur. Sadece belki tutsun diye böyle bir reklam anlaşması yapılmış olabilir arkadaşlar. Bitiyor. Hoşçakalın. Bay bay.